Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği bölümümüz ile devam ediyoruz. Değerli baş, bölüm başkanımız Profesör Doktor Orhan Batman ile beraberiz. Sayın hocam, kısaca kendinizi bize bir tanıtabilir misiniz?
Memnuniyetle. E, Profesör Doktor Orhan Batman, e, lisans ve yüksek lisansımı Balıkesir Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu'nda, yani BİTYO'da e, tamamladım. Doktoramı İstanbul Üniversitesi'nde e, işletme politikası ve organizasyon anabilim dalında tamamladım. Otelcilik alanında uzmanlaştım. E, turizm politikası konularında e, çalışıyorum. E, halen e, Turizm İşletmeciliği Bölüm Başkanlığı görevini sürdürmekteyim.
Evet hocam. Peki bölümünüzden bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. E, bölümümüz çok eski, yani iki bin bir yılında kuruldu. Bugün itibariyle tam yirmi üç yılını doldurmuş e, durumdayız. Bugüne kadar yaklaşık iki bin mezun verdik. Yani artık kök saldık. E, aynı zamanda e, seksen bilim doktoru mezunumuz var ana bilim dalımızdan. Ve yaklaşık üç yüze yakın da e, bilim uzmanı, yani yüksek lisans e, mezunumuz var. Hem akademiye hem de e, sektöre kök salmış bir bölümümüz var. Muhtelif yerlerde öğrencilerimiz var. Genel müdür düzeyinde, departman müdür düzeyinde. E, akademideki öğrencilerimizden profesör olanlar var artık. Doçent olanlar zaten çokça var. Profesör olanlarımız da var. E, hem akademiye hem sektöre kök salmış bir bölümümüz.
Peki hocam, e, Turizm İşletmeciliği bölümünün Türkiye'de ve dünyadaki yeri ve önemi sizce nedir?
E, hemen şunu söyleyebilirim. Öncelikle bölümümüz akredite bir bölüm. iki bin yirmi yılında TURAK tarafından e, akredite olduk. Halen akreditasyonumuz devam ediyor. E, Zaten yirmi üç yıllık bölüm olduğumuz için tanınırlığı, bilinirliği çok yüksek. E, uluslararası düzeyde de tanınırlığı ve bilinirliği çok yüksek. Son beş yıldır e, sınıflarımız Birleşmiş Milletler sınıfı gibi. Her renkten öğrenci var. Ana dili e, Rusça olan, Arapça olan, Fransızca olan, Türkçe olan e, öğrencilerimiz var. Geldiğiniz zaman yani bu ayrıcalığı, bu farklılığı görmüş olacaksınız. Yani biliniyor, tanınıyor. İşbirliklerimiz var, Erasmus anlaşmalarımız var. Her yıl öğrencilerimiz, hocalarımız Avrupa'daki çeşitli üniversitelere karşılıklı bir şekilde gidip gelmektedirler. Dolayısıyla yani tanınırlığımız ve bilinirliğimiz mevcuttur.
Peki hocam, bölümümüzün e, müfredatları, laboratuvarları gibi imkanlarından bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi biz akredite bir bölümüz. Akreditasyonu almadan önce de aslında biz kendi bünyemizde zaten akredite e, durumdaydık. Sürekli biz kendimizi, e, kendi iç muhasebemizi e, yapardık zaten. E, Ama akreditasyonla birlikte, kalite tesciliyle birlikte bu zaten e, sürekli iyileştirme adı altında yapılmaktadır. E, Bölüm paydaşlarımızla, e, sektördeki danışmanlarımızla, efendim öğrencilerimizle, bölüm hocalarımızla zaman zaman yaptığımız toplantılarda müfredatlar gözden geçiriliyor. Hem sektörel beklentiler, sektörel ihtiyaçlar, güncel gelişmeler doğrultusunda müfredatlarımızı yeniliyoruz. Bazı dersleri kaldırıyoruz, bazılarını yeni dersler ihdas ediyoruz. Bunun yanında <clears throat> laboratuvar imkanlarından bahsedecek olursam eğer, E, uluslararası kabul görmüş e, otel otomasyon programlarını biz öğrencilerimize veriyoruz otomasyon laboratuvarlarımızda. Yine uluslararası kabul görmüş seyahat işletmeciliği otomasyon programlarını e, öğrencilerimize veriyoruz. E, fakültemizde çok güzel bir kat hizmeti laboratuvarımız var. E, birebir bir otel odamız var. Öğrencilerimiz burada. Bütün süreçleri burada görebiliyorlar. Mutfak laboratuvarımız var. E, biz turizm işletmecisiyiz ama mutfak tabii ki bize bağlı olan bir yer. İçecek laboratuvarımız var. Öğrencimiz bizzat içecek hazırlamayı görme şansına sahip. En önemlisi bizim dil laboratuvarımız da var. Speaking club'larımız var. Burada öğrencilerimiz kendilerini ifade edebiliyorlar. Çok yönlü bu manada laboratuvarlarımız mevcuttur.
Evet hocam, peki turizm işletmeciliğini aday öğrencilerimiz neden tercih etsin?
Neden tercih etsin? Tabii ki bir, öncelikle tabii ki biz akredite olmuş bir bölümüz. Tabii ki bunun için bizi tercih etsinler. Ee, çok saygın bir akademik kadromuz var. Fakat ben bunu motto olarak kullanıyorum. İşte saygın kadrodan aile sıcaklığında eğitim. Hakikaten öyle.
Çok samimi, bütün kapılarımız açık, gönlümüz açık, kapılarımız ardına kadar açıktır bütün hocalarımızın. Ama işimizde çok ciddiyiz. Çok samimiyiz ama çok ciddiyiz. Bir, önce bu. Ee, biz işletmecilik eğitimi veren bir bölümüz. Güçlü yöneticilik ve işletmecilik formasyonunu öğrencimize mutlaka veriyoruz. İngilizcenin yanında öğrenciye zorunlu bir şekilde Almanca, Rusça, Arapça dillerinden birini öğren diyoruz. Hayır, İsterse bizim öğrencimiz Birleşmiş Milletler gibi olan kendi sınıfında farklı coğrafyalardan gelen öğrencilerle kültürel, yüksek kültürel etkileşim sayesinde Fransızca öğrenebilir, efendim Rusçayı öğrenebilir. Hatta biz öğrencilerimize şunu diyoruz: ya sen şimdi bu arkadaş bak Türkçesi zayıf, sen buna Türkçe öğret. Bak o da sana efendim Rusça öğretsin, evet, evet. O sana Fransızca öğretsin, o sana Arapça öğretsin. Yani böyle çok yüksek etkileşimli bir şey var. Yani ben bile bu halimle yani tekrar öğrenci olasım geliyor. Yani böyle bir sınıfın atmosferini öğrenci olarak yaşıyor olmak e, hakikaten çok büyük bir keyif e, olduğunu e, söyleyebilirim. Uluslararası anlaşmalarımızdan e, bahsetmiştim. E, ve bizim tabii en ciddi, yani bölüm kurulduğu günden beri bizim artı bir uygulamamız ilk kuruluş felsefemizde var zaten. Yani altmış günlük zorunlu yaz stajımız var. Bunun yanında bir dönemi sektörde geçen, yedi veya sekizinci yarı yılda yapılan ve işte bir dönem boyunca süren, biz buna yönetici eğitim stajı diyoruz veya işletmede mesleki eğitim stajı diyoruz. Öğrencimiz bunu yaptığı zaman gerçekten bu işin e, ana farklılığını oluşturuyor. Ve inanır mısınız işte bu sayede öğrencimizin yaklaşık yüzde yetmişi sektörde istihdam imkanı buluyor. Bu en, en güçlü yanımız bu. Hep tabii başka güçlü yanlarımız var. Biz e, büyük bir, e, kadim bir bölümüz. Yüksek lisans doktora imkanlarımız var. Az önce bahsettim, istatistiklerinden verdim. Ya bu seksen bilim doktoru mezunu vermişiz. Yani bu e, bölümden, bu akademiden e, mezun olmuş seksen bilim doktoru var. Bunlardan biri sizsiniz Özgür Bey, biliyorsunuz yani.
Evet, evet hocam, ben de bu bölümün mezunuyum.
üç üç yüze, üç yüze yakın bilim uzmanımız var yani. Evet. Çok büyük bir şey. Çok büyük bir on, e, onur. Bir de e, Sapanca. Bakın son zamanlarda e, Türkiye'nin en çok sevilen, en çok gitmesi arzu edilen bir destinasyonu Sapanca. Bungalov destinasyonu. Evet. E, tabii doğa, e, göl, e, hepsi bir arada olan çok harika bir yer. Çok harika olan bir yerde eğitim görüyorsunuz. Evet. Şehrin içindesiniz. Yürüseniz beş dakikada göle iniyorsunuz. Yürüseniz işte beş dakikada Tren istasyonuna iniyorsunuz. Tren istasyonuna Ada Ekspresi ile İstanbul'a e, düzenli saatlerde e, belli aralıklarla e, ulaşım e, şansınız var.
Ulaşım mevcut.
Ulaşım avantajınız var. Bunlar müthiş bir şeyler yani. Çok müthiş avantajlar olduğunu söyleyebilirim.
Evet hocam. E, peki turizm işletmeciliği bölümünüzden mezun olunca arkadaşlar nerelerde iş bulabilir?
Nerelerde iş bulabilir? Az önce ifade ettim. Öncelikle zaten yüzde yetmiş istihdam şeyi var, teklifi var. Tabii ki işletmeciyiz biz. Yani öncelikle tabii otelcilik, acentecilik, havayolu işletmeleri, hastaneler. Biz mesela hastaneleri e, otel olarak görüyoruz. Beş yıldızlı otel olarak görüyoruz. Sadece diyoruz ki müşterileri hasta. Geri kalan otelcilikteki bütün süreçler hastanelerde var. Ve bunu ilk keşfeden bölümlerden birisiyiz biz yani. E, hizmet sektörünün bütün alanları, A V M'ler, e, sigorta şirketleri, banka, bankalar, çok sayıda mezunumuz var bizim. Sigorta şirketlerinde, banka şirketlerinde, uluslararası online rezervasyon şirketlerinde, e, tanıtım pazarlama şirketlerinde çalışan e, arkadaşlarımız var. E, müstakil olarak çalışanlar da var. E, işte hediyelik hatıralık eşya satan, antika eşya satan mezun, mezunlarımdan e, listeleyerek bunları söylüyorum size. Var. Bunlar bir tarafa. Bir de kamuda istihdam olanlar var. Mesela belediyelerin e, e, turizm, sosyal, kültürel daire başkanlıklarında, işte efendim bakanlıkların hem il teşkilatlarında, kültür turizm il müdürlüklerinde hem merkez teşkilatlarında, kamuda e, çalışan arkadaşlarımız var. Bir de en önemlisi akademide bugün yaklaşık yüze yakın e, arkadaşımız, yani bu akademiden mezun olmuş ve şu anda e, farklı üniversitelerde yüze yakın işte asistan, efendim doktor öğretim üyesi, doçent, profesör düzeyinde çalışan arkadaşlarımız var.
Evet hocam, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. E, Turizm Fakültesi Turizm İşletmeciliği bölüm tanıtımı için değerli hocamız Profesör Doktor Orhan Batman'ın verdiği bilgilerden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümümüz olan Turizm Rehberliği bölümüyle tanıtımımıza devam edeceğiz.
Ben teşekkür
Sağ olun hocam.
Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.